Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun uzun bir aradan sonra yine bir video çekiyorum. Bugün balya yapıyoruz. Deutz elli doksan G ile. Makineyi de yeni durdurdum videoya başlamak için. Traktörü o işten istop etmedim sıcak diye. Altınekinsarnıç Mahallesi'nde şöyle gördüğünüz gibi makine New Holland B C elli kırk H B. Bunu temizlesek tozu şimdi her yer şey yapacağım. Fanımız çalışıyor. Adet kaç olmuş adet? Adet dört yüz elli, dört yüz kırk dokuz, dört yüz elli. Balya kilolarımız yirmi beş, yirmi yedi o aralarda değişiyor sapa göre. yirmi yediyi ayarlıyorum, sonra düşüyor, bir daha ayarlıyoruz ona göre. Bir sene önce, e, çektiğim videoda Massey ile çekmiştim. Bu koltukta, e, ağırlık olmayınca üstünde, o yüzden ötüyor. Şimdi makinemizi çalıştırıp yürüyelim. Şöyle burada hafızalı devir sabitleme düğmemiz var. Buna basıp çekiyorum. Devrimiz bin altı yüz şöyle. on altı gaz işte bin altı yüz neyse. Şurada da gözüküyor gördüğünüz gibi devir sabitlememiz. Sonra burada kuyruk mili düğmesine üç saniye civarında basılı tutuyoruz. Çalışıyor makinemiz. Tamamdır, bu kadar. Vitesimiz şu anda şöyle gördüğünüz gibi süper salyangoz değil, bir üstü normal salyangoz vitesinde. Ana vitesimiz de iki, üç, dört sapın durumuna göre öyle. Şöyle levyemiz var. Bu traktör iki bin yirmi model, boş model olarak geçiyor. Geç iki bin yirmiye normal. iki bin yirmi birlerde shuttle, el debriyajı gördüğünüz gibi bakın. Burada yerleri var ama yok. Boş model olduğu için. Tavşan, kaplumbağa. Sonra şurada bir daha bir yer var. <coughs> C serisinde bu tuşların hepsi dolu.
Şimdi vitesimi üçe alıyorum. Sapın durumuna göre şöyle tavşan kaplumbağamız gördüğünüz gibi buradan ayarlıyoruz. Orada gözüküyor. İstop et, e, durdurmadan önce de makineyi saptan biraz geri çıktım. Çünkü çalışır çalışmaz hızını almadan sap alırsa tıkanabilir. Yani toparlayabilir ama tıkanırsa bizi uğraştırır durduk yere. Şöyle bir nokta dokuz kilometre hızla kuyruk milimiz beş yüz kırk, ekonomide çalıştırıyoruz. Yani balya makinesi için uygun olanı bu. Ayrıyeten üç kuyruk mili devri daha var. Hız seçeneği daha var. Traktörün yakıt olarak e, geçen sene Massey'e kıyasla, yani kendi traktörümüzü eski traktörümüze kıyasla gene biraz farkı var. İlla ki yüksek yakar ama aman aman öyle bir farkı da yok. Gayet güzel yaktı. Şöyle hararetimiz burada gördüğünüz şu, elim nereye gitti? <coughs> Yarıyı geçmiyor. Genelde böyle oluyor. Bazen yarıyı geçer gibi yapıyor. Yükseliyor bir anda. O zaman da perde var. Perdeyi ayarladığımız zaman gene e, bu seviyelere iniyor. Onu traktörü e, şu an toz gördüğünüz gibi arkaya doğru gidiyor. Toz öne doğru estiğinde o tozları emiyor. Bir anda harareti, bir anda değil de böyle bir yarım saat falan sonra çıkarıyor harareti. Şöyle burada gördüğünüzde bunun içinde buz var. Şuraya şöyle balya ipleriyle bağladım. Aşağıdan bardağı da oradan halledip buz gibi su iyi oluyor. Klima soğutamıyor suyu, ılık tutuyor. Ama böyle şu tarafların şöyle şuraya ne kadar etkisi olursa öyle biraz soğutuyor. Ama aşırı da bir faydası olmuyor. Gene sıcak su içmiyorsunuz yani, öyle diyeyim. Traktör yüz yetmiş iki saatte yüz yetmiş üç olmak üzere. Bu traktöre Massey'e de bir inceleme tanıtımı gibi video çekecektim ama gitti. Çekmek nasip de yokmuş demek ki. Artık buna çekeriz. <clears throat> Sonra şuraya şöyle bir arkası vantuzlu cama e, bir şey vardı evde. Oraya A U X kablosunu sarıverdim. Şimdi ona da gerek kalmadı. Flash belleğe bayağı bir müzik doldurdum. Bir de şöyle bir şey aldım. A U X'a bağlanıyor. Bir ucu da flash belleğe. Bluetooth aparatı. Şarj gerektirmiyor yani flash bellek kısmına bağlanınca. Öyle bir aparat almıştım. Aslında kafa kamerasına taksaydım olurdu ama unuttum bugün gelirken tarlaya. Gene öyle videolar da gelecek. Şu an telefonu elimle tuttuğum için pek güzel bir açı olmuyordur sanırım ama şu anlık elimden gelen bu. <clears throat> Şöyle şurada gördüğünüz gibi buradan tablayı indiriyoruz, kaldırıyoruz. Bayağı rahat oluyor. Şöyle kolçağın ucuna elimizi koyduk mu oradan rahatlıkla yapabiliyoruz. Balya, e, balya konusuna gelirsek bu sene e, bizim köyümüz Selçuklu Biçer, Meydan, Kınık o civarlarda bizim arazimiz. Burası Altınekinsarnıç Mahallesi, burası Sulak. Burada e, balya güzel düşüyor şöyle gördüğünüz gibi. Şu yan tarlalarda ben yaptım, birkaç saat oluyor. Koltuktan kalkınca gene öttü. Yani buralar sulak olduğu için gayet iyi. Bizim köyümüz ama Nadas ve Anızlar ayrılıyor böyle gözle görülür şekilde. Belirgin şekilde sapın durumu yani belli. Nadaslar gene iyi böyle ama anızlar bir tık daha zayıf. Epey zayıf hatta, yani dolaşmayacak, dolaşacak gibi öyle diyeyim ben size. O şekilde. Şöyle şurada özellikleri, şeyleri. İnşallah kısa süre sonra bu videoyu da ne zaman yükleyeceğim belli değil ama bugün tarih şöyle on ikisi ayın, on iki Temmuz. Sonra şöyle şu tarafa şey almıştım. Telefon tutacağı ama başı kırıldı. Yani başı şöyle telefonu tutturulan tarafın birisi kırıldı. Başını da söktüm. Onu bulabilirsem ucunu yeniden alırım. O öyle kırılınca Şöyle şuraya bir şey yaptım. İnternette olan şeylerden, gerçi biz BİM'den aldık ama internetten de aldık. İki de BİM'den, üç tane var. Bu gayet güzel, sağlam tutuyor. Şöyle aşağı bu şekilde. Şurada da gene şu çakmak sigara küllüğü oraya da konulabiliyor. Aynı şekilde buraya da konulabiliyor. Şuraya bir çakar taktık ama o işte biraz sıkıntılı. Polis çakarı olduğu için. Arkada, önde cam sileceğimiz var sulu. Hostes koltuğu şu şekilde, emniyet kemeri falan koymuşlar. Bayağı rahat, güzel. Kuyruk milli devirlerimizi burada ceketlerden bir pek belli olmuyor ama bir şurada var, bir de şunun şöyle altında var. Kameraya yansıdı mı şu an bilmiyorum ama şuradan da beş yüz kırk ve bini seçiyoruz şöyle. Oraya da şişe sıkıştırdık. Bu şekilde arkadaşlar. Gene yeni videolar çekeceğim. İnşallah elimden geldiğince. Köyde internet altyapısı olmadığı için internetimiz de yok. O yüzden sık sık atamayabilirim. Cam silecek tuşlarımız burada. Klimamız burada. Şu tuşlar boş. Bunlar ne olacaksa artık oraya koymuşlar, bilmiyorum. Şöyle şu arka aydınlatmamız, bu ön aydınlatmamız, üst aydınlatmalar. Şu da döner lambamız. Teybimiz şu şekilde. Kullanımı şöyle kolay.
Larımdan öte sarılı yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polis.
Gördüğünüz gibi böyle sesi gayet iyi yani. Zaten traktör içeriye çok bir ses almıyor. Teybi de açtığınız zaman dışarıdan hiç ses almıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu video böyleydi. Gene dediğim gibi <clears throat> yeni videolar çekmeye çalışacağım. Şöyle makinede belli oluyor mu bilmiyorum ama hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla, yeni videolarda görüşürüz.